Korkma oldu mu? Benden korkma. Tamam. Bunu yemen lazım. Tamam. Özür dilerim. Tamam. Al. Al. Tamam. Tamam. Al. Bak. Bak. Tamam. Bak. Bak. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Onu ye. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Yine atmışlar, korkutmuşlar. Gel, gel bakayım gel. Gel. İlacı verdim arkadaşlar da. Takip edeceğiz bakalım. Gel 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 gel. Dur, geç geç şurafa geç. Geç. Bu da beni var ya hasta edecek, ruh hastası edecek. Bir şey oldu muydu kopuyor lan. Ne var lan senden başka var mı? Geç şurafa. Geç şurafa. Biraz adımlarımızı hızlatalım. Kızım gelme. Kurban olurum seni yaradana, gelme. Gelme diyorsam gelme ya. Gel. Yine atılmış o da kulübeler arası. Bu ne lan? Bu ne lan? Vay kuzum. Vay. Vay vay dur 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 size de geleceğim dur. Bir tane yavru ölmüş oraya. Nereye gitti lan? Vay kurban olurum. Dur. Dur onlar da geliyor. Gel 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 bakayım. Tamam tamam. Tamam. Nereye gitti lan? Gel gel bakayım gel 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 gel. Vay kuzum yeni bırakmışlar bunları. Tamam. Tamam.
Nereye gitti ya? Tamam tamam gel. Gel. Karnınız aç mı? Hı. Gel. Gel. İşte Allah. Onun peşine koşmasaydım bunları göremezdim bugün. Tamam. Dur. Sende uyuzluk yok. Kimde var? Sende birazcık var. Gel. Zararsız yap. Yani içindeki şeyleri temizliyor. Tamam tamam. Tamam korkma. Korkma. Kardeşinize de bakacağız. Çok mu korktun? Çok mu atıyor kalbin güm güm? Gel. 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 Gel gel. Gel bakayım gel. Bakacağım arkadaşlar. Tamam gel. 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 Gel gel gel. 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 Ay kuzum ay, ay kuzum ay. Ay kuzum ay. Ne kadar da iyiymiş. Aman özür dilerim, özür dilerim gel. Özür dilerim gel. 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 Gel bakayım gel.
Gel. Gel. Gel. Tamam, korkma, dur. Gel. <laughs> Gel. Vay kurban olurum. Oh, oh ya çok şükür ya Rabbi. Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür ya Rabbi. Allah'ım kimseyi susuzluğuna imtihan etmesin. Her şeyde bir hayır vardır. Yaradan size onu bunları ulaştıracaksa, anladınız mı? Onun peşinden koşturur. O uyuzlu can. Ee, kulübenin içinde yatıyordu. Bu da korkmuş. Ee, İnşallah takip ederiz arkadaşlar. Onu rahat olun. Bu aylarda oluyor arkadaşlar bu. Doymadın ona gittin değil mi? Hadi içine gir de bir de yüz istersen. Nasıl yanmışlar? Allah'ım nasıl yanmışlar? Vay kurban olurum sizi yaradana vay. Gel buraya. Gel bakayım gel. Gel. Gel buraya gel. Gel bakayım gel. Gel. Normalde kavgacı değildir ama. Sen için suyunuzu için. İçiniz, ben sizi başka yere götüreceğim. Ha, iyi oldu sana. İyi oldu. <laughs> Dıbıştırdın mı? Ha, git orada yat işte. Aman ne kadar yanmışlar lan. Vay kurban olurum. Karnları şişti.
Alacağım buradan arkadaşlar, merak etmeyin. O ufaklıkların yanına götüreceğim inşallah. O uyuzlu canın e, peşinden koşturan Allah. İstedim ki ona ilaç vereyim. Rahat olun, onu da hallederim. Allah'ın izniyle e, şey olduktan sonra, e, mücadele olduktan sonra, niyet güzel olduktan sonra e, ömrü veren Allah. Bu gariplerin susuzluğunu gideren de. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum. Şu mübarek cuma günü Allah herkese nasip etmez. Önce Allah, sayenizde sevaplar sizin inşallah. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum. Korkmuşlar bunlar. Arkadaş olalım mı? Gel.